Birinci Korintliler kitabı sekizinci bölüm. Şimdi putlara sunulan kurbanların etine gelelim. Hepimizin bilgisi vardır, bunu biliyoruz. Ne var ki bilgi insanı kibirlendirir, sevgi ise geliştirir. Bir şey bildiğini sanan kişi henüz bilmesi gerektiği gibi bilmiyordur. Ama Tanrı'yı seven kişiyi Tanrı bilir. Putlara sunulan kurban etinin yenmesine gelelim. Biliyoruz ki put dünyada gerçekte var olmayan bir şeydir ve birden fazla Tanrı yoktur. Yerde ya da gökte ilah diye adlandırılanlar varsa da nitekim birçok ilahlar ve Rabler vardır. Bizim için tek bir Tanrı Baba vardır. O her şeyin kaynağıdır ve biz onun için yaşıyoruz. Tek bir Rab var, o da İsa Mesih'tir. Her şey onun aracılığıyla yaratıldı, biz de onun aracılığıyla yaşıyoruz. Ama herkes bu bilgiye sahip değildir. Hala putperest alışkanlıklarının etkisinde kalan bazıları yedikleri etin puta sunulmuş olduğunu düşünüyorlar ve vicdanları hassas olduğu için lekeleniyor. Yiyecek bizi Tanrı'ya yaklaştırmaz. Yemezsek de bir eksiğimiz olmaz. Yersek de bir üstünlüğümüz olmaz. Ama dikkat edin, bu özgürlüğünüz vicdanı hassas olanların sürçmesine neden olmasın. Eğer hassas vicdanlı bir adam bilgili olan seni bir put tapınağında sofraya oturmuş görürse, puta sunulan kurban etini yemek için cesaret almaz mı? Böylece bu hassas vicdanlı adam uğruna Mesih'in öldüğü bu kardeş senin bilginden ötürü mahvolur. Sizler bu yoldan kardeşlere karşı günah işleyip onların hassas olan vicdanlarını yaralamakla Mesih'e karşı günah işlemiş olursunuz. Bu nedenle eğer yediğim şey kardeşimin sendeleyip düşmesine yol açacaksa kardeşimin düşmemesi için bir daha et yemem.